İsmim Mehmet Görgün, e, Proto Bilgisayar'da ürün sorumlusu olarak çalışıyorum. Bugün sizlere BIM üç yüz altmış ürün ailesinden bahsedeceğim. BIM üç yüz altmış ürün ailesinde tek bir merkezden bütün verilerinizi ve projelerinizi ve üyelerinizi yönetebiliyorsunuz. E, farklı farklı modüller mevcut ancak bütün hepsindeki data yönetimi ve proje ile ilgili üye, dosya yönetimi gibi işlemler tek bir merkezden yapılıyor. İlk servisimiz BIM üç yüz altmış Docs, Document Management Servisi, doküman yönetimi servisi. Bir diğer servisimiz BIM üç yüz altmış Design. Bu e, Revit'te çalışan arkadaşlarımızın gerçek zamanlı iş paylaşımı yapmasını sağlayan servis. Bir diğer servis BIM üç yüz altmış Coordinate, eski adıyla BIM üç yüz altmış Glue. Projeye yüklemiş olduğumuz model dosyalarımızın, farklı disiplinlerdeki model dosyalarımızın çakışma analizlerini yapan servis. Bir diğer servis BIM üç yüz altmış Build, eski adıyla Field Management Servisi. Bu servisle de saha yönetimini, imalat sırasını, inşaat sırasını kontrol edebiliyorsunuz. BIM üç yüz altmış Docs'ta neler yapabiliriz? Bunlara bakalım. Dokümanlarımızı kontrol edebiliyoruz. Çizimlerimizi yayınlayabiliyoruz. Çizimlerimiz üzerinde işaretlemeler yapabiliyoruz. Görüntüleme ekranında tespit ettiğimiz bir sorun varsa plan ile ilgili veya modelle ilgili, bununla ilgili bir issue oluşturup ilgili kişiye, role veya şirkete atayabiliyoruz. Yine web tarayıcısı üzerinden iki boyutlu plan veya üç boyutlu model görüntülemesini sağlayabiliyoruz. Model üzerindeki verileri okuyabiliyoruz. Bunlar e, Revit dosyaları üzerinde özellikle eklenen her bir nesnenin özelliklerini okuyabiliriz. Mobil cihazlardan erişim sağlayabiliyoruz ve versiyon kontrolünü sağlayabiliyoruz. Versiyon kontrolünden amaç, projeye başladınız, ilk yüklediğiniz versiyon birden belki versiyon yüze kadar geldiniz. Her bir dosyayı tek tek arka planda saklıyor, depoluyor. Her bir versiyona daha sonra geri dönüş yapabiliyorsunuz ve versiyon karşılaştırması yapabiliyorsunuz. Doküman kontrolünü sağlamak için, doğru bilgiyi doğru yerlerde tutabilmek için klasör bazında kullanıcılara yetki verebiliyorsunuz. Yine ekranda görmüş olduğunuz e, Plans ve Project Files klasörlerimiz mevcut, ana klasörler. Plans klasörüne model ve plan dosyalarınızı yüklüyorsunuz. Bunlar nedir? AutoCAD dosyaları veya Revit dosyaları veya e, çok sayfalı P D F çıktımız varsa bunları yükleyebiliyoruz. Project Files klasörüne de projeyle ilgili herhangi bir dosya yükleyebilirsiniz. Word olabilir, Excel olabilir, e, resimler olabilir veya kullanacağımız bir malzemenin dokümanı olabilir. Bu gibi dosyaları yükleyebiliyorsunuz.
Dediğim gibi her bir klasöre kullanıcı bazında, şirket bazında veya rol bazında yetki vererek kendilerine özel klasörlere erişmesini sağlayıp diğer klasörlere erişimi engelleyebiliyorsunuz. Çok sayfalı P D F çıktılarımızda e, title block özelliğini kullanarak P D F'imiz üzerinde bulunan antette belirli alanların taratarak bunları birer attribute olarak ekrana yazdırabilirsiniz. E, çok sayfalı P D F içerisine girip sayfa sayfa gezerek o planı, o modeli bulmaktansa direkt olarak attribute'tan e, giderek açıklaması üzerinden nokta atışı yapabilir ve o dokümana ulaşabilirsiniz. İki boyutlu planda veya üç boyutlu model ekranında markup işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kendinize özel notlar alabilirsiniz. Bu notları isterseniz public yapabilirsiniz, isterseniz private olarak sadece kendiniz görüntüleyebilirsiniz. Mobil cihazlarda da aynı işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. İki boyutlu plan görüntüleme ekranında veya üç boyutlu model görüntüleme ekranında tespit ettiğiniz bir problem varsa bu noktaya bir pin bırakarak gerekli açıklamaları yazdıktan sonra ilgili kişiye, role veya şirkete atayarak bir issue oluşturabilirsiniz. Daha sonra issue'ları sıralayabilir, filtreleyebilirsiniz. Issue durumları ile ilgili raporlarınızı alabilirsiniz. Başta dediğim gibi iki boyutlu ve üç boyutlu olarak görüntüleme gerçekleştirebiliyorsunuz. Ekranda e, Split View Mode özelliğini kullanarak ikiye bölüp bir tarafta iki boyutlu plan, diğer tarafta üç boyutlu model ekranı açıkken görüntüleme sağlayabiliyorsunuz. Yine aynı özellik sayesinde iki boyutlu plan ekranında bir nesneye tıklamanız durumunda sağ tarafta üç boyutlu model ekranında o nesneyi otomatik olarak zoomlayacak ve bu nesnede e, Properties butonuna tıklayarak bu nesneye ait özellikleri okuyabileceksiniz. Mobil cihazlarda BIM üç yüz altmış uygulamasını kullanabilirsiniz. E, sahaya çıkmadan önce internet ortamındayken görüntülemek istediğiniz planı veya modeli download edip sahaya çıktığınızda internetsiz ortamda görüntüleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Görüntüleme sırasında tespit ettiğiniz bir problem varsa issue oluşturabilirsiniz. Yine mobil cihazınızın kamerasını kullanarak o bölgeyle ilgili bir resim çekip bunu attach olarak ekleyebilirsiniz. İnternet ortamına girmeniz durumunda otomatik olarak senkronize olur ve ilgili aksiyonları otomatik olarak alır. Versiyon kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Burada ekranda görmüş olduğunuz gibi bir AutoCAD çizimine ait versiyon karşılaştırması mevcut. İki çizimi üst üste bindiriyor. Sol tarafta versiyon bir, sağ tarafta versiyon iki olarak farklı renklere bölüyor. Ortadan bir ayırma çubuğuyla ayırarak e, burada tamamen gözle kontrol etmeniz gerekiyor. Revit'te bu şekilde değil. Revit'te yine e, modeli ikisini de üst üste bindiriyor. Ancak size eklenenler, çıkarılanlar ve değiştirilenler olarak bir liste veriyor. Bunu BIM üç yüz altmış Design'da göreceğimiz için buraya eklemedim. Bu şekilde versiyon karşılaştırmasını sağlayabilirsiniz.
BIM üç yüz altmış Design ile başta dediğim gibi Revit'te çalışanların gerçek zamanlı iş paylaşımını sağlayabilirsiniz. Burada çok disiplinli tasarım ekiplerinin arasında işbirliğini sağlayabilirsiniz. Gerçek zamanlı iş paylaşımını başlatmadan önce BIM üç yüz altmış Design modülüne geçip burada Project Admin tarafında design ekipleriyle ilgili takım klasörleri oluşturup her bir takımı belirleyip takım üyelerini ekledikten sonra e, verilen yetkiler dahilinde takım üyelerini eklemiş olabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi takımlara ait klasörler oluşturuluyor ve daha sonra takım üyeleri eklenecek her bir klasör içerisine. Bu takım üyeleri sadece kendi klasörleri üzerinde erişim sağlayabilecekler ve yüklemiş oldukları modeller sadece kendi klasörlerine gidecek. Takım üyeleri yüklemiş oldukları modelleri paylaşmadan önce Design Collaboration sekmesine gelip burada görüntüleme işlemini gerçekleştirebiliyor. Görüntüleme işlemi sonrasında birazdan videoda da göreceğiniz gibi üst tarafta bir timeliner zaman çizelgesi açılacak. Burada kendi takım çizelgesi üzerinde bir package oluşturacak ve bu seti paylaşacak. Yine yüklemiş olduğu modelde paylaşım için setlerini belirleyebiliyor. Revit üzerinde Publish Settings kısmına gelip burada setlerini ayarlayıp görünümlerini, sheetlerini ayarladıktan sonra Collaborate butonuyla direkt BIM üç yüz altmış Design ekranına gönderebiliyor. Ekranda gördüğünüz gibi şu anda zaman çizelgesi açıldı. Architecture zaman çizelgesinde artı butonuna basarak bir package oluşturacak ve diğer takım üyelerinin de, farklı disiplindeki takım üyelerinin de bu modele erişimini sağlayacak. Package oluşturma işleminde şu anda set bir, set üç ve model dosyasını seçtik ve paylaşımını gerçekleştireceğiz. Share butonuna bastıktan sonra her bir takım ortak olarak erişebildiği share klasörüne dosyamız geçecek. Daha sonra orada dosya üzerinde diğer takımlar görüntülemeleri gerçekleştirip bu modeli kullanabilecekler. Gördüğünüz gibi set bir ve set üç seçilmişti. Sol tarafta set bir ve set üçü görüyoruz şu anda sadece. Diğer takıma geçeceğiz. Architecture takımındaydık. Şimdi Structure takımına geçiyoruz.
Structure takımına geçtik ve burada Project Model ekranında görüntülemeyi gerçekleştireceğiz. Structure takımında daha önce yüklenmiş olan statik modeli görüyorsunuz şu anda. Henüz Architecture takımı tarafından paylaşılan modeli görüntülemiyor. Üst tarafta zaman çizelgesinde gördüğünüz gibi Architecture zaman çizelgesinde içi boş bir daire var. Üzerine tıkladığı zaman Architecture takım tarafından yüklenen modeli görüntülüyor. <clears throat> Ve Consume butonuna basarak bunu e, direkt olarak kendi alt klasörüne kopyalayabiliyor. Daha sonra Revit üzerinde Manage sekmesine gelip Manage Links özelliği üzerinden link olarak mimari modeli kendi modeline linkleyebilecek. Yine Architecture takımın tarafından paylaşılan paketi consume ettik, kullandık. Architecture takımı tarafından bir paket daha paylaşılmış. Şu anda ekranda Architecture çizelgesinde en başta içi dolu bir daire görüyorsunuz ve sağ tarafta içi boş bir daire var. İkinci paket yayınlanmış. İkinci paketi seçtik. Explore butonu ile görüntülemeye geldik ve üst tarafta Show Change butonuna basarak değişiklikleri görüntüleyebileceğiz. Şu an Ground Floor'da değişiklikleri gözlemliyor. Docs'ta bahsetmiş olduğum değişiklik çizelgesi, değişiklik tablosu tam da bu aslında. Docs'ta da aynı şekilde eklenenler, çıkarılanlar ve değiştirilenler olarak bir tablo veriyor size. Bunu isterseniz export edebilirsiniz. Burada yapılan değişikliği görüyorsunuz şu anda. Yeşille bir revizyon bulutu eklenmiş. Sarıyla gösterilenler değiştirilenler, yani düzenleme yapılmış. Duvar kaydırılmış. Ve ben bu paketi tekrar consume ediyorum. Tekrar modelimi güncellemiş oluyorum. Revit tarafında gerçek zamanlı iş paylaşımını BIM üç yüz altmış Design sayesinde sağlayabiliyorsunuz. Bunun artıları e, lokal sunucu üzerinde tutmuyorsunuz hiçbir şeyi. Tamamen cloud üzerinde, herhangi bir depolama sınırı yok. Herhangi bir şekilde bu yönden kaybınız olmayacak. BIM üç yüz altmış Model Coordination, eski adıyla BIM üç yüz altmış Glue. Bu e, servisle öngörülemeyen yapı maliyetlerini, çakışma analizlerini gözlemleyerek düşürebilirsiniz. Ekranda örnek bir çakışma görüntülemesi mevcut şu anda. Deb Miller isimli kullanıcının yüklemiş olduğu model üzerinden bir çakışma analizi görüntüleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir çakışma matrisi mevcut. Farklı disiplinlerin her birini birbirleriyle çakıştırarak size bir tablo veriyor. Bu tablodaki rakamlar üzerine tıklayarak çakışma listesini açabiliyorsunuz. Burada herhangi bir çakışmayı seçmeniz durumunda otomatik olarak o ekranı zoomlayacak, çakışma olan nesneyi kırmızıya alacak ve diğer nesneleri saydamlaştıracak.
Ve çakışma analizini gözlemleyebileceksiniz. Bu bir problem ise eğer, şu anda ekranda gözükmüyor ama e, çakışma ekranındayken issue butonuna basarak yine sadece Model Coordination üzerinden bir issue oluşturabilirsiniz. Bunu ilgili role, şirkete veya kişiye atayabilirsiniz. Bu bir issue değilse Not an issue butonuna basarak çakışma listesinden çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi örnek bir çakışma analizi matrisi. Burada gördüğünüz gibi çakışmaların yanlarında birer numara var. Bunlar e, her bir nesnenin I D'si. Bu I D üzerinden Revit üzerinde arama yaparak bu nesneyi bulup gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra modeli tekrar yüklemeniz durumunda bu çakışmanın artık burada olmadığını görüntüleyeceksiniz. BIM üç yüz altmış Build servisi, e, eski adıyla Field Management. Bu servisle Project Management servisine de sahip oluyorsunuz. Bu Project Management servisiyle R F I ve Submittal Tracking gerçekleştirebilirsiniz. E, BIM üç yüz altmış Field Management servisiyle yine aynı şekilde issue yönetimi gerçekleştirebilirsiniz. Günlük kayıtlarınızı tutabilirsiniz. Güvenlik yönetimi, kalite kontrol gibi veya eksik listesi gibi checklistler oluşturup inşaat sırasında kontrolünüzü sağlayabilirsiniz. Project Management servisi özelliği sayesinde, Submittal özelliği sayesinde inşaata başlamadan önce tüketecek bir malzemeniz varsa bunlarla ilgili bir gönderi paketi oluşturup bu paketleri bir onay akışına sunabilirsiniz. Gelen onay sonrasında imalata başlayabilirsiniz. R F I Tracking özelliği sayesinde iki boyutlu plan veya üç boyutlu model ekranında herhangi bir nesne hakkında, herhangi bir şey hakkında e, bilgi talebinde bulunabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi şu an bir camla ilgili bilgi talebinde bulunuyor. Yine bilgi talebinde bulunmak için ilgili kişiye, role veya şirkete atama yapıp R F I talebinde bulunabilirsiniz. Issue yönetimi yine diğer servislerde olduğu gibi BIM üç yüz altmış Field'da da, BIM üç yüz altmış Build'da da e, gerçekleştirebilirsiniz issue yönetimini. Ekranda gördüğünüz gibi issue oluşturup ilgili kişiye, role veya şirkete atadıktan sonra issue takibini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da dediğim gibi mobil cihaz üzerinden yapabiliyorsanız, yapıyorsanız eğer e, kamerayı kullanarak bir fotoğraf çekip issue ekleyebilirsiniz. Bilgisayar üzerinden yapıyorsanız yine attachment kısmına gelip bir dosya ekleyebilirsiniz, bir belge ekleyebilirsiniz.
Kalite kontrol checklistleri oluşturabilirsiniz. Sahada kontrol mühendisi tarafından kalite kontrol yapılacaksa bir checklist oluşturup bu checklisti import edebilirsiniz veya web tarayıcı üzerinden hızlıca bir checklist oluşturup bunu ilgili kişiye atayabilirsiniz. İlgili kişi checklist üzerinden kontrollerini yapıp onaylayabilir ve checklisti kapatabilir. Yine aynı şekilde güvenlik yönetimi ile ilgili checklist oluşturabilirsiniz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bir tablet ekranı aslında. Sahada kontroller bittikten sonra checklistlerin altına imza atma gereği duyulur. Bunu mobil cihazlarınızda da gerçekleştirebiliyorsunuz. Mobil cihazlarınızda signature ekleyerek e, kontrol mühendisi kendisi direkt olarak tablet ekranından parmağıyla imzasını atabilir ve bunu checklist sonuna ekleyebilir. Günlük kayıtlarınızı tutabiliyorsunuz demiştik. Burada e, projeyle ilgili günlük işçi, saat gibi bilgilerinizi kaydedebiliyorsunuz. Varsa bu projeyle ilgili o güne ait özel notlarınızı kaydedebiliyorsunuz ve projenin lokasyonu eğer girildiyse o lokasyonla ilgili hava durumu bilgilerine erişebiliyorsunuz ve bunları kaydedip diğer proje üyeleriyle paylaşabiliyorsunuz. Yeni gelen bir özellikten bahsetmek istiyorum. Ee, eski Field Management arayüzünde mevcuttu bu. Size günlük, haftalık, belki de aylık e, raporlar veriyordu. Artık yeni arayüzde de bu mevcut. Report sekmesine gelip Insight modülünde Report sekmesine gelip burada rapor oluşturma ekranında issue'larla ilgili veya checklistlerle ilgili durum raporu oluşturabiliyorsunuz ve bunu schedule üzerinden otomatikleştirip günlük, haftalık ve aylık olarak ayarlayabiliyorsunuz. Belirlemiş olduğunuz maillere bir dağıtım listesi oluşturuyor ve bu kişilere P D F olarak birer rapor gönderebiliyor. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.